İslam'a göre çocuk hakları. İsim hakkı. Kız olsun erkek olsun her çocuk ilk günden itibaren yakın çevresinden iyilik görme hakkına sahiptir. Bu iyiliklerin başında anlamlı ve güzel bir isim alma gelir. Resul-i Ekrem yeni doğan bebeğe kulağa hoş geldiği kadar anlamı da güzel olan bir isim koymayı tavsiye etmiş ve kıyamet günü isimlerinizle ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. O halde güzel isimler koyunuz buyurmuştur. Kendisine yeni doğan bir bebek getirildiğinde onu kucağına alan Peygamber Efendimiz hayır dualar etmeyi ihmal etmezdi. Sünnete uygun biçimde yapılan bir bebek karşılamasında doğumun 7. gününde gerçekleştirilen küçük bir törenle bebeğe isim verilir ve kulağına ezan okunur. Sonra tıraş edilen saçlarının ağırlığınca sadaka verilir ve akika kurbanı kesilir. Böylece anne baba canını bağışlayarak yavrularını kendilerine hediye eden Allah'a şükretmiş olur.